Burası Mahmutpaşa. İstanbul'da ticaretin kalbinin attığı yer. 72 milletten adam var burada. Türk, Kürt, Ermeni, Laz, Çerkez hepsi ekmeğinin peşinde. Burası bizim ekmek teknemiz. Hamdi Beyhan. 150 yıllık dev bir çınar. Ne depremler, ne krizler, felaketler görmüş ama hala dimdik ayakta. Ekmeği yenir, suyu içilir. Buranın esnafı iyidir. İşinde gücündedir ama muhabbetin, mavranın da dibi yoktur.
Lan oğlum hadi paketleri çabuk hazırlayın. Bir tane müşteri yakaladık zaten. Kriz anamızı silkeledi. Malı yetiştirelim hadi.
Günaydın Nafiz abi.
Günaydın Lazoğlu.
Bu arada ben Nuri. Hamdi Beyhan'da çay ocağı işletiyorum. Yani kısaca çaycıyım. Her dükkana da hızlı girip çıktığım için fırlama Nuri derler bana.
Fırlama nörü. Çaylar nerede kaldı ulan?
Mahmut Bey gişelerde abi geliyor. Ulan sanki çok çay içiyorsun da şimdi.
Nuri, çay getir be oğlum.
Bir dakika lan geliyoruz.
Tamam bundan idare edin, itiraz istemem. Zaten tosun gibi olmuşsunuz.
Hayırlı işler.
İki tane koy, iki tane. Heh.
Ya Nafiz abi şu markaların parasını alayım artık diyorum ha.
Ne kadar?
4 kişi günde 2 tane çay içiyorsunuz. Zaten 2 aydır para vermiyorsun. 120 ver yeter abi.
Ne diyorsun lan? <laughs> Yani ne diyorsun yeğenim? O yani ya. Biz zaten açık içiyor. Açık demek yarım demek.
Ya ben tam dolduruyorum onları ama Nafiz abi.
Olsun oğlum işte. Yarım içiyor.
Ya yarım demek ne demek?
Yarım demek açık demek. 120'nin yarısı 60 gider. Ben sana 50 kayma vereyim. Bunları idare et. Zaten kriz böyle teğet geçiyor ya. Ha?
Yani var ya Nafiz abi şunu zor alıyorum. Seni teğet etmiş belli yani ha. Kurtarmıyor ha.
Lan oğlum görüyorsunuz değil mi? Adam ümümüze basacak. Bunlarla idare edin, başka çay yok.
Günaydın dayıcığım.
Eyvallah Nuri.
Sağ ol Miran dayıcığım.
Bak oğlum Nuri, hayatta üç şey gizlenmez. Duman, aşk, parasızlık. Bunu sakın unutma.
Büyüksün Miran dayı. Peki ben bir şey arz edebilir miyim?
Buyur oğlum.
Şimdi dayıcığım tuttuğun takım sahaya çıktı. Çok da güzel oynuyor.
He.
Ama 6 tane de gol yedi. Bunu nasıl gizleyeceksin?
Hadi oradan eşoğlu be. Yıllar geçti aradan hala aynı maçı söylersin. Hadi yürü be.
6 tane atılır mı be?
Hadi be yürü.
Oha Fenerbahçe!
Hadi yürü be. Sen de.
Yemeseydiniz o zaman.
Konuşma hadi be.
Ya Atilla abi bu don bu göte küçük değil mi ya?
Ne demişler oğlum?
Ne demişler Atilla abi?
Yolun inişi, götün genişi.
Ne diyorsun abi? <laughs> Ya ne adamsın be Atilla abi. Hadi hayırlı işler.
Oha Fenerbahçe!
Hadi yürü be!
Ne haber lan Cemal?
Eyvallah kardeşim benim be. Ulan bir gün gelecek hepimiz güneşi göreceğiz biliyor musun?
Oğlum bu zaten güneşte fazla kalmış. Daha ne güneş görecek lan?
Hadi lan ezilen halkların atletik devrimcisi haydi bakayım.
Aha güneşi gördü bak.
<laughs> Oğlum bir yardım et adama lan. Gülme yazıktır ya.
Ne yardım edeceğim, işim gücüm var ya.
Ulan yaralı parmağı işemezsin ha.
Size.
Kalk lan.
Ula daha ne ileri atıyorsun tarihi? Çek döne döne Mevlana oldu amına koyayım. Malımı gönder bana, malımı.
Kolay gelsin Laz Dursun abi. Böyle zor olmay mı telefonla konuşmak? Uy Hasan da.
Ulan ne bok yiyenin uşağısın sen Nuri ya. Ama doğru söylüyorsun ha.
Hadi ya.
İyi.
Hadi hayırlı işler.
Sağ ol.
Lan horantasına cörtlediğimin gofili. Neredesin lan? He?
Geldik işte be abi.
Tamam bak. Beş harfli yukarıdan aşağı, ikinci harf A, son harfi K. Sebze. Söyle bakayım.
He, yukarıdan aşağı.
Hı.
Taşak. Başak.
Hay Maldona adasını götürdüğümün kırpıntısı. Ne alakası var lan? Başaktan sebze mi olur?
Tamam ya, üf, gidiyorum ben ya.
Kabak, kabak, kabak bu. Kabak.